Mutsuz! Yalanlar içindeyiz. Aziz Nesin sadece bir yazardı. Ben doktorum. Ve diyorum ki %60'ı Türkiye'de psikopattır. Bu da eğitimimiz yapıyor. Benim annem, babam beni doğru yetiştirmiştir. Ne için? Ne için? Avrupa'da aydınlık getiriyorum. Özgürüz. Hep de özgür kalacağız. Bizim düşünceleri, bizim güvenimizi hiç kimse alamaz. Sonra o güveni çocuklarınıza iletin. Çocuklarınızı şımartıyorsanız, oğul diye ya da kadın olarak diye kadınlara öyle bir zihniyet taşıyorsunuz ki siz Türkler,
Sizler de bu rezilliği seyrediyorsunuz, değil mi?
Seyreden bakalım.
Bu model ben gericiyim, değil mi?
çocuklarınızı şımartıyorsunuz.
Ha?
Şımartıyorsunuz ve saygı almıyorsunuz.
Ben gericiyim, değil mi? Atatürkçü değilim, değil mi?
Saygı!
Yazıklar olsun hepinize.
Ben insanımdır.
Yazıklar olsun be.
Ben Allah'a inanmam. Benim Allah'ım şurada. Şurada, tam kalbimin içinde. Tam buradadır.
Yeter de.
Hadi.
Yeter ya, günlerdir.
Milleti Yaşına hürmet ediyoruz.
Niye hürmet ediyorsun?
Küfür etme. Bak sana küfür etmedik.
Al söyle, al, al.
Sana küfür ettik mi biz?
Hiç küfür etmiyorum ben.
Sen ne yedin?
Bana nasıl diyor ki sen Atatürkçü olamazsın? He?
Tamam teyze. Kendine gel, al su iç kendine. Su iç.
Ya yeter kardeşim ya. Hepimiz kardeşiz. Benim başım kapalıydı. Senin götün açıktı. Ben sana bir şey diyeyim miyim? Yok. Nedir ya? Kaç gündür mahvettiniz bu ülkeyi bak.
Teyze deme işte bir şey daha. Herkes hür burada. Herkes hür.
Herkes hür burada ama yeter kardeşim da, yeter da. Yeter derdimizi
Beyler gelin hadi. Hacım sen çıksana oradan bir.
Ya dün burada.
Çık oradan.
Ya dün burada hareketsiz duranı ben de evden alkışladım. Ama bu vatana yıkmak, dökmek bu insanlık mı ya?